3.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunda Backrooms'a düşeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce buradan yukarıya çıkacağız. Sonra buradan gideceğiz. Şimdi ilk önce böyle yapıp, böyle yapıp, böyle yapacağız. Sonra da gidiyoruz. Gitmiyoruz. Tamam, bir daha deneyelim. Buradan hemen çıkalım. Arkadaşlar sonunda düştük. Bu arada ben daha önceden düştüğüm için şunu aldım. Şu emojiyi aldım. Canavar böyleymiş. Şimdi çıkış arayacağız. Tabii bir ki canavarı gördünüz mü? Ben gördüm.
Nerede canavar?
Çıkış böyleymiş. Tabii ki de ben çıkışa girmeyeceğim. Bir gizemli daha bir yer biliyorum. Şimdi oraya arayacağım. Böyle futbol topu var. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Acaba futbol topu çıkarılıyor mu? Geldi. Bu ne? Burada yeşil bir şey var. İçinde de bir şey var. Bu ne? Burada bir şey yazıyor. Evet. Buldum sonunda. Big Bonk Backrooms yazmışlar. Şimdi atlayacağız. Göreceğiz hepimiz. Böyle şeyler çıkmasın işte.
Vay canına, çok güzel.
Sonra böyle bitiyormuş. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar.